Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz İbo?
Bugün arkadaşlar Boat Fortress'ı.
Evet.
Bu arada söyledim, çok heyecanlı. Çünkü arkadaşlar ben bu, bu oyunda proyum da kanka şu adamın adamlar adamlar hiçbiri benden pro olamaz.
Arkadaşlar biz hesap değişikliği yaptık. İkimizin hesabında ikimiz de kullanabiliriz. Şifreleri verdik birbirlerimize.
Kanka bu arada ben uçtuğumu da söyleyeyim. U- uçtuğumu da söyle söyle söyle. Arkadaşlar bu arada uçma özelliği var.
Uçuyor.
Oğlum çıkar mısın?
İyi yani. Geldik. İbo bana da yapar mısın ondan?
Arkadaşlar bu sessizlik. Sessizlikten de bıktım. Orada kanka bir tane daha hile var. Abicim hileyi kimse
İbo ilk önce beni yap. Beni yap ilk önce. Çekil Meryem. Arkadaşlar görmesi lazım Meryem. Meryem çekil.
çek. Lan oğlum koyma Meryem koyma. Sil onu. Kanka çekil oradan.
Hadi ben arkadaşlara göstereceğiz.
Çekil oradan.
Beni yap beni.
Oğlum çekil oradan peki. Çekil.
Beni yapacaksın. Dur şuraya.
Şimdi üstüne otur. Bana dön.
Tamam dönüyorum dur.
Dön.
<laughs> Ben
Olmuyor işte kanka sen yapmıyorsun. Ama dur ben gösterebilirim. Ben de olmuyor.
Bende yüz yirmi sekiz tane ondan var.
Ne? Kanka bak.
yüz yirmi tane.
Meryem hayır yapma. Kanka başlat oyunu.
Başlatacağım İbo dur. Kendime de yapayım, doğru oldu mu?
Hayır.
Dur bir dakika.
Lan Meryem.
<laughs>
Meryem seni bak kaçarım. Ya ben de istiyorum bunu.
Kendin yap Meryem.
Meryem. Kanka abi.
Dur ben de kendime yapayım da arkadaşların da görmesi lazım.
Ya ben de bunlardan. Kanka gel üstüme otur benim.
E böyle mi?
Çekilin abi, silahımı verelim abi. Meryem sen çok iyi, iyi agresif değilsin bak. Elimdeki silahı görüyor musun? Bak bununla seni vurarım. Sen istedin bunu Meryemciğim. Durun abiciğim.
Pasta ne alaka?
Gel buraya Meryemciğim.
<laughs>
Kanka sana el taşıyorum.
E olmadı.
Kanka işte öyle olmuyor. Şey bloğu gerek. Şu yapışkan mı? Kanka bana bay bay.
Bana niye yapıyorsun?
Oo. Kanka bir P V P'ni açsana. Tamam o zaman. Dur bir çek bak.
Bir daha yap, bir daha.
Ben uçtum. Çekilin bakayım. Şimdi Meryem'i bir vuralım.
Dur vurma vurma.
Vuruyorum kardeş.
Bir vurma. yirmi üç saniye bekle.
Orada dur. Dur orada. Ama dur bir dakika abi, dur bakayım. What the fuck? Meryem dur. Bir dur, bir dur, bir dur bak.
Ya abi.
Kanka artık baş başayız.
Tamam. Ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musun? Beni arasana ben.
Aa! İbo artık gemi yapalım mı? İbo boş yapıyoruz biz şu an, biliyor musun?
Hoş mu? Kanka bak şimdi.
Evet cami. Yok cami değil.
Yok kanka bu evdi ya. Biz hani ev yapmıştık.
Evet arkadaşlar bu evimiz. Siz de sevdiyseniz kanalımıza abone olun.
Kanka ay. Şey, kanka. Dur. Kanka. Benim çık çık.
Tam biz yolculuğa başlayalım arkadaşlar, ben video açacağım.
Neyse kanka. Görünüyor tabii ki. Bunun nedeni ne diyor soracaksınız arkadaşlar. Bunun nedeni ben şey arkadaşlar uçan şeyi almıştım. O çok işe yarıyor ama kanka bu evi uçurtabilirim yani. Uçabilir.
Biz çok boş yaptığımız arkadaşlar için dört dakika geçti.
Arkadaşlar hep sizin için bak lazım. Bir like yok mu? Bir abone yok mu arkadaşlar?
Bu video dört ya da üç like gelirse, bu videoya dört ya da üç like gelirse bizim kendi şeyimizi yap.
Arkadaşlar bu şey en güçlü malzemelerle yapıldı. Yani anlayacağınız.
Evet.
Arkadaşlar en güçlü şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Altın dokuz güçlü. Yani anlayacağınız.
Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar ara sıra. Çok uzun sürmesin diye biz boş yaptığımız için.
Kanka bak bir tane daha yapayım mı?
Ya.
Aklımda kaldı. Ha.
Aha. Gidiyoruz artık.
Ben vuruyorum, çıkarttım. Nereye sana vuruyorum? Hadi abi.
<laughs>
Abi mi koysam diyorum.
Ne? Şurada bir kamera var arkadaşlar. Kameradan da izliyoruz.
Oğlum biz güvenliyiz eller.
Oğlum kamera şart tabii. Güven, güvenliğimizi istiyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Tamam.
Bu arada arkadaşlar bunun kafası gitmiş mi?
Evet.
Anlam, anlamayan.
Ne?
Kanka bu arada burada gizli bir yer var. Bak diyeyim sana.
Nerede?
Or buradan, buradan iksir alabiliyorsun.
Bana göster.
Aa, kanka oradan reset atmalısın. Ama dur bir oyunu bitirelim.
İboş. Bak. Biz en iyi arkadaş olduğumuz için on dört dakika yapıyorum lan videoyu.
Kanka! Kanka inanmayacaksınız arkadaşlar ama Esra Erol aradı şu an beni.
İnandım.
Bir kişi aradı. Acaba Esra Erol aradı. İki bölüm kaldı. O yüzden hızlı olmalıyız.
iki değil. bir, iki, üç, dört, beş.
Kanka burası yani abi en sevmediğim yer burası ya.
Yok dört, dört pardon. Bu uçurtuyor değil mi?
Ay. Ee, o yüzden böyle yapacağım.
İbo video hiç kasmıyor.
Aa,
Yemin billah.
kanka buraları açarım, robot gibi yaşarım, bizi bizi karışmayın.
Al arkadaşlar sizin için hesaplarımızı değiş.
Abi kanka.
Arkadaşlar hesaplarımızı değiştirmemize bir dört ya da üç like'ınızı alırım.
Kanka bu arada hesaplarımı değiştirdik de. Lan yanlışlıkla zıpladım. Yanlışlıkla zıpladım. Ay tamam oturdum.
Tamamdır.
Baba.
Arkadaşlar bu video on dört dakika olacak.
Kanka bugün, bugün kaç dakika olacak biliyor musunuz? Allah! Bu ne ne? İşe yarıyor kanka.
on dört dakika yapabiliriz ancak.
Abi.
Kaç kaç kaç. Abi kapı gitmiş.
Yok artık.
Abi lan. Kapı gitmiş. Öbür tarafa mı geldik? Yok gelmemiş.
Kanka burası neresi? Anahtar şurada. Hı, hı. Anahtarı görmeliyim. Çekilin.
Aa! Pong.
Burada bir yerlerde anahtar olması gerekti. Aa bak burada da gizli bir yer var kanka. Bak burayı bilirsiniz herhalde kankalarım.
Abi. Öleceğiz galiba.
Kapı kırıldı.
Abi.
Kapı kırıldı.
İbo ben sana sabahtan beri ne diyorum? Kapımız kırıldı diyorum.
Yani oğlum kapımız kırılmış, üzüldüm şimdi. Aa,
Kapı için üzülen ilk insan.
timsah! Arkadaşlar bu timsahları hiç sevmedim. Neden oyuna girdilerse. Arkadaşlar ama bunlar çok can götürüyor. O yüzden çok hızlı olmalıyım.
O yüzden ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar İbrahim'in koltuğu kırılmış.
Arkadaşlar artık dönemeyeceğim. Çekilin abi.
<laughs> Koltuk gitti.
Kanka.
Meryem nerede?
Bay bay. Burada yanımda.
Başım döndü.
Kanka
Yan yana oturmuşsunuz.
başım kapatmamıştır. O yüzden sana bir silah sıkayım mı?
Oo!
Kanka silah sıkınca daha bir şey oluyor. Sıktım.
Yine yine. Oyun bitiyor arkadaşlar.
Oğlum. Çekilin yoldan, aslan parçaları geliyor.
Bak şimdi ben öleceğim kesinlikle.
Hayır. Asla ölmezsin. Kardeşlerimizi geride bırakmayız.
Bak ben çok tehlikeli yerde oturmuşum. Gemimiz kırıldı ama arkadaşlar bu yolları bitirdik.
Arkadaşlar bu oyuna bin like gelsin çünkü bakın arkadaşlar yani.
Tamam bitti. Kalk.
Lan silah.
Kalkın kalkın çıkın.
Arkadaşım.
İlk hazineyi alan birinci olur.
Kanka bütün yemeklerimi buna harcadım. Önce ben alırım ona görürüm. Kanka bırak önce ben alacağım.
Kim aldı? Ben aldım. Elmaslarım elmaslarım canım elmaslarım benim. İboş. O anahtarı nereden buldun? Allah'ını seversen. Oo paramız arttı. İbo arkadaşlar için bir tane kutu açalım mı?
Kanka diyorum şu an bilmiyorum.
kırk beş T L'lik kutu açtım.
Kanka orası birazcık. Arkadaşlar artık büyük an geldi ve çattı arkadaşlar. Kanka sözden sana da, sana da herkese bir sürprizim var.
Ne oldu?
Ne biliyor musun?
Ne?
Kanka P V P'ni aç.
Niye?
İşte.
Niye açayım?
İşte dedim.
Açtım galiba, dur.
Bakayım.
Açamıyorum.
Lan!
Hadi öldür de gelelim. İbo hadi bir tane daha gemi yapalım. Arkadaşlar İbrahim'i vurdum da. Lan yapma bak ayıp edersin. Burada gelelim ha. Geldim. Evet. Vur onu.
Ben
<laughs> <laughs> Çok komik gözüküyor bu.
Bak beni vur lan. Bak beni vur. Bak beni vur.
Abi sıyırdı.
Oğlum değil, haber?
<laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Şimdi sen yandın lan.
Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oğlum hemen bitiriyorsun ya. Bir el oynadık ya. Gerçekten mi arkadaşlar?
Ama boş yaptık biz birinci elde.
Elinizi
O yüzden arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İbo sen de bay bay demek ister misin arkadaşlara?
Hayır ben ölüyorum. Bu ölümün sonu istemiyorum. İstemiyorum.
Görüşürüz ve bay bay.